Dedi. Poppy dıngır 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 yukarı çıktı. Poppy yukarı çıktı ama odasını toplamadı. Onun yerine hayal kurmaya başladı. Poppy ve birden aklabilecek en evet, odasını toplamamış ama Poppy.
Odanı yapıyor.
Ve birden aklı gelebilecek en tuhaf şey oldu Poppy'nin hayali.
Bir, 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 iki, üç.
Evet.
Bunu açacağım.
Evet. Hayat buldu. İnanılmaz bir şeydi. Nefes kesiciydi. Bu sihrin ta kendisiydi.
Ne bittiymiş?
Evet, nefes kesici.
Aa.
Yat hadi, yat yat. Yat yanıma. Heh. Çok geçmeden tatlı bela Poppy'nin...
Bir daha, bir daha.
Tamam, bir daha yapalım. Bir sayfa daha açalım. Ama burayı okuyalım, ondan sonra oraya açalım. Çok geçmeden tatlı bela Poppy'nin beyni bin bir türlü hayalle doldu. Poppy küçük hayaller kurdu. Poppy hayallerinizde az gitti, uz gitti.
Ben de, ben de, ben de.
Monkey var. Evet, Monkey keman çalıyor burada. Ya. Poppy hayallerinde az gitti, uz gitti. Dere tepe düz gitti.
Döbüş çıkıyor.
Efendim?
O, a,
Poppy'nin odası dağılmış. Bak, çok kötü olmuş Poppy'nin odası. Poppy de demiş ki kızmayın, gerçekten açıklayabilirim demiş annesiyle babasına. Poppy'nin
oturuyor, oturuyor.
oturuyor, annesi oturuyor, evet.
Baba oturuyor.
Babası da oturuyor. Ve Poppy karşılarına almışlar bak.
Anne oturuyor.
Evet, anne baba oturmuş, Poppy ile karşılarına almışlar.
Ben oturuyorum.
Evet, konuşuyorlar. Ne diyorlar biliyor musun?
Ben oturuyorum.
Sen de mi oturuyorsun? Nerede oturuyorsun?
Bunu masaya.
Hani görmedim seni, orada yoksun.
Masaya oturuyorum.
Hayır, sen babanın yanında yatıyorsun. Orada Poppy oturuyor. Sen bak babanın yanındasın, yatıyorsun ya. Yat.
Ben, ben oturuyorum.
Evet. Evet, sen de birazdan gideriz oraya. Beraber otururuz orada, tamam mı? Poppy'nin ortalığı toplayıp temizlemesi akşama kadar sürdü. Sonunda bitirdiğinde yemek vakti gelmişti. Ve başı hala belada, büyük beladaydı.
Oturuyoruz.
Evet. Poppy, suçu hayali şeylere yükleyemezsin. Uydurukçuluğundan sıkıldım dedi annesi.
Bu ne? Bu ne?
Hangisine?
Bu ne?
Lamba.
Bu ne?
Lamba. Avize.
Bu ne?
Evet.
Bu ne?
O da ip bağlanmış.
Bu ne?
O da yazı işte, orada okuyoruz, hikaye var.
Bunu. Bu ne?
Evet, onu okuyacağım. Orada ne yazıyor biliyor musun? İşte karşınızda büyüleyici, inanılmaz.
Bunu. Bunu. Bunu.
Bu dairesel bir çizgi.
Oturuyoruz. Ben oturuyorum.
Sen nereye oturacaksın?
Masada oturuyorum.
Nerede?
Masada.
Ha, masada oturacaksın. Tamam o zaman. Poppy ile konuşalım. Biz de onlara gidelim. Biz de oturalım masada. Olur mu? Tamam.
Masada oturuyoruz.
Evet, masada oturacağız biz.
Ah, ah.
Aa, Poppy'nin rüyası gerçek oldu. Yünlü Mahmut. Ta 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 ya. Annesiyle babası çok şaşırdı. Birden Yünlü Mahmut masanın üstüne çıkıverdi ve masayı kırdı. Kedicikler de aşağıda Poppy'nin yanındaydı.
Ah, ah.
Miyavlar. Evet. Miyavlar Poppy'nin yanında, bak gördün mü? Masanın altında.
Burada.
Evet.
Burada, burada.
Evet, burada burada.
Burada, burada.
O da burada.
Burada.
Bu da.
Bunu. Miyav.
Miyav. Öptün mü miyavı?
Öptüm.
Neden?
Elimde.
Elinde mi?
Hı.
Aa. Hani? Hani bakayım. Kedicik elinde mi?
Hı.
Ah. Ay elindeymiş. Ben de öpebilir miyim? Kedicik, ben de öptüm seni miyav. Ah.
Bunu.
Yerine koy hadi. Geri yerine koy. Kediciyi geri yerine koy hadi.
Hı.
Hop, koydun mu?
Doydum.
Nerede?
Burada.
Aferin sana.
Hı.
Aa, geri mi aldın kediyi?
Hı. Hı.
Geri koy, geri koy.
Ma.
Aa, ben de öptüm, ben de öptüm.
Bunu. Ma.
Onu da mı öpeyim? O kediyi de mi öpeyim? Sen çok mu seviyorsun kedileri?
Canım.
Seviyorum. Baba sana kedi alsın mı?
Altın.
Kedi mi alsın, köpek mi alsın?
Köpek.
Hangisini istersin?
Miyav.
Miyav mı istiyorsun?
Hı.
Tamam, oğluma miyav alacağız o zaman. Beraber oynayacak mısın onunla? Sevecek misin onu?
Diyeceğim.
Tamam. O zaman şu kelimeleri söyleyelim, tamam mı? Apartman.
Miyav.
<laughs>
Miyav.
Miyav.
<laughs> Bunu.
<laughs>
Miyav.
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 Miyav, miyav, miyav.
Hı.
Bu demiş miyav.
Ya. Mua.
Mua. Çok seviyorsun sen değil mi kedileri?
Hı.
Anneye de kedi alalım mı?
Ha.
Kaç tane kedi alalım?
Bunu.
Onu mu alalım?
Hı.
Sarı kedi mi olsun?
Hı.
Tamam. Kaç tane kedi alalım?
Bunu.
Bunu alalım, bunu alalım. Başka?
Buraya buraya buraya.
Bunu da alalım, bunu da alalım, bunu da mı alalım? Ama o kadar paramız yok.
Buraya buraya buraya.
Ama o kadar paramız yok.
Buraya buraya ma.
Senin paran var mı?
Bye.
Nerede?
Cebimde.
Cebinde mi? Hani ver bana. Çıkar ver bana. Gideyim alayım ben. Kalk ayağa. Nerede cebin? Kalk ayağa bakayım. Çıkar cebinden. Ver para. Ah! Oo, çok para verdi bana Ali Asaf. Ben de bunu cebime koydum. Yarın gidip bununla kedi alacağız. Tamam mı?
Bir
Ama bir tane daha istiyorsan biraz daha para vermen lazım. Verdin mi?
Verdim.
Tamam. Oy aldım, bunu da koydum cebime. Burada paralar. Ali Asaf'ın paraları burada. Kaç tane alacağız biz kedi?
Bir.
Bir tane mi, iki tane mi?
İki tane.
Verdin mi? Gene mi para verdin? Ama senin bu kadar paran yoktu. Nereden buldun? Kim verdi sana parayı?
Ben.
Parayı kim verdi sana?
Ben.
Sen çalıştın da mı kazandın? Nerede çalışıyorsun?
Arabada.
Arabada çalışıyorsun. Ne iş yapıyorsun? Şoför müsün?
İyi adam.
Miyav alacaksın. Tamam. Sen arabada ne iş yapıyorsun? Şoför müsün?
Tabii.
Düt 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 sürüyor musun arabayı? Oo, sabahtan akşama kadar direksiyon mu sallıyorsun böyle? Bum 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 bum. Öyle mi yapıyorsun? Şoförlük de çok güzel bir meslek.
Bir daha. Bir, iki, bir, bir, iki. Bir.
Sayfaları say bakayım. Kaç sayfa var orada? Hadi say. Kaç sayfa varmış?
Götüreceğim.
Atmak yok. Yerine koyacağım. Aa, çok yanlış bir davranış ama.